Şimdi T E B olarak, bir, son olarak bir T E B Bankası'nın tarifini anlatayım ben. Zaten bir kere kampanya düzenleyecektik. Bazı hukukçu hanımefendilerinden dolayı kısıtlıyım değilim. Bütün e-postalarım gitti başka bir yere. Banka müdürü bir de dedi, kesin artık dedi şu şeyi. Bankamızda telefondan, mektuptan geçilmiyor. Şimdi T E B Bankası'nın şey, müşteri ilişkileri. Müşteri dolandırılınca güvenlikten geçmek durumunda. Güvenlikten geçemeyecek bir şey yoksa banka ne diyorsa onu yapmak durumunda. Güven, şey, dolandırıcı orada oturuyor balkonda, kıçını yaymış, T C vatandaşını Hollanda bankalarına, firmalarına devamlı peşkeş çıkıyor. Onun bir güvenliği yok. Güvenlikten geçmesine gerek yok. Ne bankacı ne emniyet, hiçbir şey. Orada free takılıyor. Burada, <laughs> burada müşteri sinirden çatlıyor diyelim. Kısıtlı olmalı lazım tabii. Böyle kısıtlanan bunlara mahkum. Değişik bir banka, ha, değişik bir çözüm, değişik bir müşteri hizmetleri anlayışı tabii. Her gün başka bir şeydi. Rakamlar değişiyor, tarihler değişiyor. Değişen değişen. Değişik yani, değişikliğin bankası. Ne mi? Dolandırıcılık değiştikçe değişiyor. O dolandırıcı orada banka balkonunda oturuyor, koca kıçını yayıyor. Hiç utanmadan Türk vatandaşlarını el alemin bankasına diyelim, nasıl bir bankaysa artık, peşkeş çekmekte hiç arsızca devam edebiliyor. Buradaki müşteriler benim gibi ne yapıyor? Acı çekiyor. <laughs> Acı ve açlık çekiyor. Hoş bir banka, wirklich. Tam reklamlık yani. Evet.